Selamlar millet, ben CyberRulz, nasılsınız, iyi misiniz, iyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka modlu Minecraft videosunda daha beraberiz arkadaşlar. Yeni bir bölümde sizlerleyiz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten beğenmeniz benim için önemli. Hani o kadar emek veriyorum ve beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hadi başlayalım. Bugün birkaç şeyden söz edeceğim. Öncelikle arkadaşlar deli gibi hani şey yaptım, kırk iki level olmuşum bu arada gördüğünüz gibi. Bu arada po-, point sıfır yazıyor ama o şey hani sıfır değil, bug'a giriyor ya arada, ondan oldu. Oturdum ya, video çekecektim. Normalde ben direkt videoya girecektim. Ondan sonra bir işim vardı. on beş dakika sonra gitmem gerekiyordu. Yani tam on beş dakika da değil, on beş dakika dedi, bir arkadaş çağırmıştı. Ben dedim ki dur biraz oynayayım. Şöyle R'ye bastım. Gezdim durdum, bir tane dungeon buldum. Dedim ki dur hadi gireyim. bin iki yüz metre mi ne ötede. Hani şurada bizim şu can-, dungeon gibi altında böyle böyle şeyler var. Hatta bir önceki bölümde galiba girmiştik ya. Şu saçma sapan zırhlardan verip savaşçılar falan var ya. Girdim. Sandıklardan topladıklarım bunlar. Şunları da hemen şöyle şuraya atayım. Gördüğünüz gibi bayağı bir şey yaptık. Bayağı saçma şeyler de var burada. Kuleye muleye girdim. Deli gibi kasıldım. Şimdi bir tane şundan açayım. iki yüz altmış puan falan yapmıştım herhalde kendim. Açınca gözüktük. Bunlar puan, puan veriyormuş bu arada. üç yüz otuz yedi oldu. Normalde iki yüz altmıştı. yüz otuz yedi mi verdi? Öyle bir şeydi işte. Abi bunlar çok az veriyor. Abi dokuz verdi. kırk iyi verdi. Abi çok az verdi bunlar ya. Vallahi az puan verdi. Hadi gidelim. Hulk var üstümde. G-, Green Arrow biraz sevmedim biliyorsunuz. Kullanmayı çözdüm ama sevmedim. Ha, şeyden bahsedeyim. Arkadaşlar bu videoya yorum atan, iyi güzel böyle kalp koyan vesaire arkadaşların isimlerini şöyle dışarı çıkalım. Şuradaki araziye bakın. Şuradaki araziyi kendimize özel bir bölme yapacağım. Ve hepsinin nicklerini tabelaya yazacağım. Tek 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 tek. Ve ben map'i paylaştığımda en azından bana destek veren arkadaşlarım nickleri olacak. Yani tabelaya mesela diyelim ki X, X nick ile birisi bana yorum atmış. Mesela abi seni çok seviyorum vesaire. Şuraya hani X yazıyoruz. Nicklerini, gerçek isimleri değil de nicklerini şöyle yazacağım. Ve büyük bir arazi yapmayı düşünüyorum bu şekilde yorum atan herkesten. Hadi aşağı gidelim. Yeni bir karakter açma zamanı geldi. altı yüz on puanımız var. Şuraya bakınalım. Ondan önce üstümdekileri açalım. Yani video güzel olsun diye çalışıyoruz arkadaşlar. Büyükşehir Belediye çalışıyor. İlk başta en kötülerini açalım. Neler çıkmış bakalım. Bu ne? Harley Quinn. Harley Quinn. Harley Quinn. Ayakkabısı da varsa Harley Quinn'i tamamladık. Evet. Harley Quinn'i tamamladık. Aa dur deneyelim hemen. Bir karakter tamamladık yanlışlıkla. Bu arada bunlar nasıl yapılıyor? Ben bir alsam ya bunu. Nerede lan? Heh. Yaparız. Sıkıntı yok. Bu nasıl yapılıyor? Taş. Tamam tamam yaparız. Şunu koyayım. Bay bay. Aa öldüm. Ölmemiş.
Yamuldum. Bug'a girdim. Harley Quinn tamamlandı. Ne özellikleri varmış? Hemen dışarı çıkıp denemeden önce önce şunları da açalım. Ne çıktı? Bundan sonra Harley Quinn'le ilgili, ilgili her şeyi satabilirim. Buraya satılmıyordu değil mi? Bu ne? Blue Beetle Gun. Aa, Blue Beetle bizim silah şey. Bununkini buraya koyayım. Ben şu Green Arrow'u da alayım. Blue Beetle çünkü bizim diğer karakterimiz. Harley Quinn'in silahı falan var mı? Herhangi bir şey yoktur herhalde. Şimdi Harley Quinn'le ilgili her şeyi alayım, satayım. Harley Quinn'e ihtiyacımız kalmadı. Anam bir şey sattım yanlışlıkla. Kötü, iyi bir şey satmadım inşallah. altı yüz elli puanımız var. Şimdi şu güzelleri açalım bir de. Tier üçleri açayım. Aa, Flash çıktı. Flash'ı da tamamlamak istiyorduk ben. Güzel oldu. Şuralara sallıyorum arkadaşlar. Nightcrawler. Bizim tamamladığımız neydi? Harley Quinn. Harley Quinn var. Şunu alayım, satayım. Başka bir şey yok Harley Quinn'in. Leonardo'nun katanası. Okey. Kılıcımı attım. Ben hep Q basıyorum ya C S'den alışkanlık. Ve en iyileri açıyoruz. Superman maskesi. Evet. Şuraya bir bakalım. Harley Quinn'i tamamladık. Onu deneyeceğiz. Ondan önce şunları atayım. Thor. Vay bak. Superman Thor. Flash. Flash'ın şeyi var. Adı neydi bunun? Flash hiçbir şey yok galiba. Bu da Flash'ın değil mi? Evet. Ayakkabısı da var. Tişörtü yok herhalde. Flash'ı da tamamlayabilir miyiz? Eğer pantolonu varsa tamamlarım. Flash'ın pantolonu nasıl onu da bilmiyorum ki. Joker'i de tamam. Joker'i çok seviyorum ben ya. Flash'ın bir şeyi yok başka. Tamamlayamayız. Bye bye Flash. Aa, Blue Beetle. Blue Beetle'ları da satalım. Blue Beetle'ımız da var. Tamamladık. Bakayım başka neleri tamamlamışız. Şunu da at. Blue Beetle, Hulk, Green Arrow. Bunlara ait bir şeyler varsa satabiliriz. Hemen şurada biraz vakit geçireyim. Nasıl dışarı çıkacağım Catwoman. Şöyle bakınalım. Galiba yok ya. Blue Beetle'a ait hiçbir şeyimiz yok. Güzel. Flash'ın ayakkabısı. Bu Tier üç Valley West diyor. İlginç. Diğeri nerede ya? Ha, galiba ben attım bunu buraya. Flash'ın yüzü burada. Valley West. Okey. Ondan sonra neyi tamamladım? Bence bu Leonardo'lardan bak, Michelangelo'nun pantolonu var. Raphael'in pantolonu var. Bizde hangisi? Raphael'in ve Leonardo'nun kafası var. Michelangelo'nun da kafası var. Şimdi Michelangelo pantolon. Ambush ne ya? Michelangelo ayakkabı. Michelangelo kafa. Tişörtünüz yok mu lan sizin? Hiç, hiç bakmayın bile, bunların hiçbirinin tişörtü yok. Bende.
Tamamlayamadık bir şey adam gibi ya. Gold Star. Neyse. Galiba tamamladığımız bir şey yok. Bu ne? Daredevil. Nightcrawler. Kafalarda Daredevil var. Bu var. Bu da Daredevil mi? Yok. Bu Daredevil ama belli. Bunu da, evet, Daredevil'i de tamamlamışız. Ha. Hemen dışarı gidip deneyelim. İki tane karakter birden tamamladık. Bu çok güzel. İki karakter bonus. Hadi gidip deneyelim özelliklerini. Jump boost veriyor mu bilmiyorum. R bastım, hiçbir şey olmadı. Özelliği ne ki acaba R'si? Allah Allah. R'sinin özelliği ne acaba? Shift mift şöyle. Ok mok mu? Nightcrawler G. Abi bunun hiçbirinin özelliği yok ki. Ayarlar, kontroller. F de tuşunu değiştirelim. G, R, bu da H olsun. H. Abi bunun hiçbir özelliği yok. Varsa da ben bilmiyorum. Zıplama. Anam. Bu ne lan? Lan git. Manyak. Ben böyle mi göreceğim bunda dünyayı? Bir özelliği de yok galiba. Hiçbir boka da yaramıyor. Varsa da ben bilmiyorum. Kim barı? Neyse. Bunu da çıkaralım. Ben ikisini de hiç sevmedim. Hadi gidelim. Şunu giyeyim de hızlı koşayım bari. Harley Quinn'i. Ben, ben Flash almak istiyorum. O çok hızlı koşuyor ya. Alt katımıza inelim. Şunları bırakacağım. Biraz da CyberRulz süper kahramanı olacağım. Bırakacak yer bir tanesini bırakabilirim. Sen bir git baba buraya. Nasıl gözüküyorsun? Bok gibi. Sana ihtiyacım yok. Sen çok sana, seni alalım Hulk. Hoppa. Geri Hulk olduk. Güzel. Şu üstümüzdeki gereksizleri de atalım. Kaç dakika olmuş bu arada video? Bakayım. sekiz dakika, güzel. Hemen üstümüzdekileri atalım. Sandığa atayım ya. Şş, oha. Burada bayağı bir şey var arkadaşlar. Bayağı bir şey var. Ben bunları videodan sonra düzenlerim. Ben hemen dışarı çıkıyorum o şeyi yapmak için. Şu yan alanı düzleştirelim. Bende toprak var mıydı? Toprağım yok herhalde. Yok değil mi? Şunda varsa vardır. elli iki tane olur.
Hemen şey yapalım. Gideyim şu yan alana. Şimdiden yapmaya başlayacağım. Ondan sonra ve bu arada ben isimleri videoda değilken koyacağım tabii ki. Hani o şey isimlerini falan. Yorum atanların isimlerini videoda değilken koyacağım. Ki arkadaşlar şey adı neydi? Videoda on beş dakika süremiz var. Ben bir de videodayken bunları koyarsam oho olmaz öyle şey. Videoda değilken koyarım ben bu isimleri. Tabela ekleyeceğiz her biriniz adına. İsimleri çok uzun olan arkadaşlar rica ediyorum hani yani mesela ismin bala bla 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 nokta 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 vesaire vesaire çok uzun isminiz varsa normal isminizi yazın mesela Salih falan diye. Tamam mı? Ona göre şey yapalım. Slash toggle down. Hani onları yazalım. Öyle uzun isimlerle uğraştırmayın beni. Hemen toprak ekmeye başlayalım. Bu arada her arkadaş bir kere yazılıyor arkadaşlar. Alayım. Aslında öyle değil. Her videoda mı yazsak acaba? Bilmiyorum. Siz belirleyin onu. Bir arkadaş birden fazla kez yazılsın mı? Ama boş nokta falan filan yazmayın. Yani boş şeyler yazmayın arkadaşlar. Şunları atalım. Çiçeklere ihtiyacım yok. Tohuma ihtiyacım yok. Bye bye my friend. Şimdi şu my friend lafı da C S'den ağzıma takıldı. Biraz uzaklaşayım, şuralarda toplayayım. Büyük ihtimalle siz bunu bugün izleyeceksiniz ve bugün akşam da bir tane de saklambaç videosu gelmiş olacak büyük ihtimalle. altmış dört olmadı mı? Alayım altmış dört olsun. Heh. Şimdi şuraları top kapatmaya başlayalım tekrardan. Aman onları ben temizlerim. Bu arada arkadaşlar eklenmesini istediğiniz modlar varsa onları da bana yazabilirsiniz. Bayağı güzel. İki karakter birden bayağı bereketli bölümdü aslında on beş dakikaya göre. İki karakter açtık. Aslında ben onu video dışında yaptığım için açtık ama olsun. Aynı hesap.
İmsa-, istemsiz bir şekilde iki karakter açtık bu arada. Gittikçe açacağız. altı yüz yetmiş puanımız var. Leonardo vesaire vesaire. Bu arada şunu da öldüreyim de T N T çıkıyor bunlarda. Çıkmadı. Bakayım. Puan vermemiş. kırk iki level oldum. Hani map'te ilk başta arkadaşlar gezdim. Sadece hani yaratık öldürmek için yani. Zombi falan öldürmek için map'te gezdim. Ondan sonra ö-, şey bir tane mağara şey buldum. Kule buldum. Kulenin içinde hani sürekli spawnerları gezdim. Kat kat gezdim. Sonra bir tane o boss'u öldürdüm. Yani en yukarıdaki boss'u. Yanlışlıkla en üst katın sandığını açmışım. Düştü, öldürdüm. Sonra biraz daha hani yeni kule bulayım derken dungeon'ı buldum ve içinden efsane şeyler çıktı. Bundan sonra o, o dungeon'lardan arıyoruz. Şey kasmamız gerekirse. Adı neydi onun? Anladınız siz. Evet. Arkadaşlar bir zamanlar buraya bakıp buralar hep dutluktu diyeceğiz. Şöyle şuraya. Çünkü buralar full tarla olacak. Ay şey, tabela olacak. Buraları güzel şeyler yapacağız. Salad seeds. İhtiyacım yok. Anam senin ne işin var lan benim evimde? Ben niye cadıyı on yedi vurdum? Halkım ben. Benim tek atmam lazım. Niye o? Kedi sesi geliyorsa arkadan kafaya takmıyoruz. Pis Spidey dur. Ö-, Nerede lan? Puan düştü. Kedi hep böyle bağırıyor, beni kanser ediyor ya. Buldu, gördüm puanı. Atayım şöyle. Zaten videonun sonuna doğru geliyoruz. on dört dakika oldu. Şu puanı da alayım. Evin önünde kapanışı yapalım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bir sonra şimdiden hani yorum olarak yazmaya başlayın. Bir sonraki bölümde sizin isimleriniz yazmış bir şekilde gelecek. Bir sonraki bölüm. Arkadaşlar hop şuradan Ender Pearl'ı da alalım. Hani bir sonraki bölümde sizin isimleriniz şurada böyle yazıyor olacak. Ben burayı böyle biraz düzenlerim. Ondan sonra yazarız, şey yaparız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.